Herkese selamlar. Umarım herkes iyi değil. Bugünkü video konumuzda Excel'de bir listede sıra numarasını otomatik olarak nasıl getirebileceğimizi ve aradaki satırları sildiğimizde o sıra numaranın otomatik olarak nasıl güncellenebileceğini göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için ben bir tane ürün listesi oluşturdum ve sıra numarasını boş bıraktım. Şimdi en basit yöntemini göstereceğim ve en update olmayan yöntemini göstereyim size. bir yazıyoruz buraya ve buradaki e, ardışık sayıları nasıl doldururuz biz? Buradan biri alıp şu hücreden aşağıdan sürükleyip ve daha sonra buradan ne diyoruz? Doldurma serisi olarak yapıp böyle dolduruyoruz, değil mi? Tamam, okey, basit bir yöntem. Fakat siz buradan üç tane ürünü sildiğiniz zaman bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi ürünüm listeden silinmesine karşın buradaki benim e, sıra numaram e, kendisini güncellemedi. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir olarak kaldı. Şimdi ben bunu e, en güncel haliyle size göstereceğim ve en e, sevebileceğiniz, sevebileceğiniz e, yöntemini göstereceğim size. Buradaki sıra numaralarını bir güzel siliyoruz. Şimdi benim e, sıra numaram nereden başlayacağını bildiğim için birinci e, hücrenin içerisine geliyorum ve burada eşittir diyorum. Buradan satır yazıyoruz. Parantezi açıp kapatıyoruz. Eksi diyoruz. Yeni satır yazıyoruz. Parantezi açıyoruz ve hangi e, referans aralığını alacağımızı göstereceğimiz sütunu seçmek istiyorsak onu yapıyoruz. Ve burada ben e, B iki sütunu seçiyorum. Fakat ben bu B iki sütunu ben e, sabit tutmam gerekiyor. Onun için F dört tuşuna basıyoruz. F dört tuşuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi sabit hale getiriyoruz. Parantezi kapatıyoruz ve buradan Enter'a basıyoruz. Bir numarasını koydu otomatik olarak bir numaraya. Ben şimdi aşağıya doğru sürükleyeyim listemi ve gördüğünüz gibi artık buradan e, numaralar otomatik olarak doluyor. Siz istediğiniz kadar aşağıya sürükleyebilirsiniz. Ve burada numaralar olduğu gibi gözükecek. Ben geri alayım tekrar e, listemi bozmamak açısından. Ben diyelim ki şimdi buradan aradan üç tane ürün seçip sileceğim. beş, altı, yediyi seçtim ve buradan listeden siliyorum. Bakın hemen sildiğim gibi burada sıra numarası güncellendi ve gayet güzel bir şekilde e, sırayı bozmadan bana tekrar e, liste sıra numarasını güncel haliyle bana getirdi. Geri getireyim ürünleri. Diyelim ki ben buradan şimdi üç tane satır eklemek istiyorum. Bakalım ne olacak? üç tane satır ekledim. Gördüğünüz gibi buradaki üç satır numarasını boş bırakmasına rağmen bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört olarak devam etti. Fakat ben burayı da e, doldurmasını istiyorum. dört e, sıra numarasına geldim ve buradan aşağıdan sürükleyeceğim aşağı doğru. Ve böylece beş, altı, yediyi otomatik olarak koymuş bulunmaktayız.
Siz istediğiniz kadar e, listeyi büyütebilirsiniz, istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Sıra numarasının güncel olup olmayacağını e, endişelenmeden siz listenizi, sıra numarasını her zaman güncel haliyle bu şekilde getirebilirsiniz. Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.